Herkese selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Hamster Kombat günlük şifre açıklandı arkadaşlar. 25 Temmuz. Günlük şifre bölümüne gelelim arkadaşlar. Bir kere tıklayalım, kırmızı rengimizi alalım. Bugünkü şifremiz arkadaşlar audit. Ben şifreyi yazacağım arkadaşlar. Ekranda da size metin olarak göstereceğim. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şifreyi gireyim arkadaşlar. İlk harfimiz A arkadaşlar, 1.1 çizgi, 1.1 çizgi. İkinci harfimiz U arkadaşlar. U için 2.1 çizgi. Üçüncü harfimiz D arkadaşlar. D için 1 çizgi 2 nokta. 1 çizgi 2 nokta. Dördüncü harfimiz I arkadaşlar. I için 2 nokta sadece. Son harfimiz T arkadaşlar. T için bir çizgi yeterli. Günlük şifremizi çözdük arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Günlük combo için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.